Fenerbahçe'nin Galatasaray'la ilgili paylaştığı metni okudum. Maddeleri çok güzel sıralamışlar. Ama insanda o paylaşımı yaparken birazcık utanma duygusunun olması lazım. Ya koskoca bir ülkenin futbol iklimi senelerdir senin rüzgarına göre şekil alıyor. Şike iddiaları oldu. Bir gecede elli sekizinci madde değişti bu ülkede. Dönemin Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ki çok iyi bir Fenerbahçelidir Mehmet Ali Aydınlar çıkıp açıklama yaptı. Fenerbahçe'yi o dönem aldığım kararlarla küme düşmekten ben kurtardım dedi. Yine geçmişe dönüp bakıyoruz. Sen yarışta kal, sen şampiyonluğu kovala diye bu ülkede sezonun ortasında playoff uyduruldu. Puanlar yarı yarıya düşürüldü. Dolayısıyla puan farkı da yarı yarıya düşmüş oldu. Ama yine şampiyon olamadı. Son iki sezona dönüp bakıyoruz. Skandal hakem hataları, skandal hakem kararları. Sen yarışta kal, sen şampiyonluğa tutun diye. Ve yine sekiz puan geridesin. En son hakemleri Kulüpler Birliği atasın diye bir safsata ortaya atıldı. Kulüpler Birliği Başkanı'na bakıyorsun kim? Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı. Ya kendi atadığınız hakemlerle dahi yarışta kalamıyorsunuz. O sürekli ağladığınız yapı size her hizmeti sunmasına rağmen hala ve hala benim nazarımda şampiyonluk şansınız sıfır. İşte bir söz var ya, Yavuz hırsız ev sahibini bastırır diye. Bir kez daha Yavuz hırsızın ev sahibini bastırdığına şahit oluyoruz. En başında da söyledim ya, insanda birazcık utanma duygusu olması lazım diye. Ama sizde suç yok. Sizden utanma bekleyen de kabahat.